Evet, başladık. Al o Murat şeyi. Şimdi sıcak hava balonlarının çalışma prensibiyle ilgili bir etkinlik yapacağız arkadaşlar sizinle. Dilek feneri hepinizin bildiği çalışma prensibi sıcak hava balonlarıyla aynı. Şu anda ilk durumda e, bırakın bakalım balon uçacak mı? Bırakın yere. Şu anda uçuyor mu balon arkadaşlar?
Hayır.
Hayır. Kaldırın şimdi. Şimdi mumu yakacağım. Mumu yakınca alev içerideki havayı ne yapacak? Isıtacak. Hava ısınınca ne olacak?
Hacmi artacak.
Hacmi artacak. Hacmi artınca ne olacak?
Yoğunluğu azalıyor.
Yoğunluğu azalacak. Yoğunluk azalınca da balonun uçmasını bekleyeceğiz.
Havada
Şimdi yakalım. Belli bir süre bekleyeceğiz içerideki hava ısınana kadar. Mum birazdan yanacak. Şu anda mum içerideki havayı ne yapıyor aleviyle? Hava ne yapıyor? Isınıyor.
Isınıyor. Yani hacmi artıyor.
Hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor ve birazdan da uçmasını bekleyeceğiz. Bırakın bakalım şimdi yeterli bir seviyede mi? Biraz daha ısıtalım.
Işıkları da kapatsak. Evet, evet.
Havalandığı zaman kapatırız. Bırakın bakalım.
O, o.
Biraz daha.
Uçuyor. Işığı kapatalım.
Evet, kapatın ışığı. Oo. Eğer dışarıda yapıyor olsaydık bu gökyüzüne doğru yoluna devam edecekti. Alev ne yapıyor arkadaşlar?
Havayı Havayı ısıtıyor.
Havayı ısıtıp hacmini artırarak yoğunluğunun azalmasına neden oluyor. Yoğunluk azalınca da balon bu şekilde.
Murat kapandı.
Nerede kullanıyoruz biz bu tip balonları? Örneğin Kapadokya'da peri bacalarını üstten seyretmek istediğimizde açık hava balonlarına, bu sıcak hava balonlarına biniyoruz ve o şekilde turistik amaçlı kullanabiliyoruz. Keşke dersimiz dün olsaydı. Hava çok iyiydi dün.
Evet, hava düzgün olduğu bir gün yapar. Sınıfça bir dilek dileriz sınavınıza yönelik.
Dışarı salalım. Aynen.
Dışarı salamayız, yağmur yağıyor. Tabii şunu da söyleyelim, ışığı açalım. Asla dilek fenerini bir defa bizim yaptığımız gibi kapalı ortamda kullanmıyoruz. Ormanlık alanlarda kullanmıyoruz. Sonuçta alev var işin içinde. Ne? Neden mi var? Evet. Şimdi söndürelim herhalde, yeterli.
Yeterli.
Çöp kutusunu getirin. Suyu da getirin. Dök suyu. Dök dök dök. Evet.
Süper.
Evet, anladık mı olayı arkadaşlar?
Evet.